Şükürler olsun. Hak geldi, batıl zail oldu.
Kahretsin.
Hele! Abla hatunum! Kıpraşmayın. Hiçbir yere gidemezsiniz. Seni kanlı kavat seni.
Biz toprağı kanla sulayıp yurt edenler, kanımızın son damlasına kadar yurdumuzu asla teslim etmeyiz. Kendine kanlı diyen o soysuza da, onun gibi bütün soysuzlara da ibret olsun.
Hele!
Avram. Yurdumuza güneş gibi doğan bu zafer, yeni fetihlerin müjdesidir. Zalimin kabusu, mazlumun gölgesi olan bu kılıç, küfrün karanlığını yeryüzünden silecek ve Allah'ın davası tüm cihanda hakim olana kadar kınına girmeyecek. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!